Evet arkadaşlar. Size bugün ne tarif edeceğim biliyor musunuz? Sarımsak nasıl temizlenir? Ben yıllardır, eşim rahmetli oldu, iki ay oldu. Ben sarımsak almıyordum arkadaşlar. Sağ olsun benim bir bacım var, sağlık görevlisi. Adı da Melek, kendi de Melek. Allah razı olsun. Bir kahve içmeye gidemedik. Her zaman beni çağırıyor sağ olsun ama gidemedim. Ne yapayım? Canı sağ olsun. Yemeğe çağırıyor, balığa çağırıyor, kahveye çağırıyor, çaya çağırıyor. Gidemedim arkadaş. Olmadı kısmet Melek bacım. Kusura bakma. Heh, Hüseyin Bey sen de gör bak, utan utan. Bak Melek bacım beni yemeğe çağırıyor, balığa çağırıyor, yemeğe çağırıyor, kahveye. Sen aman cebinden para çıkar. Dansöz Hüseyin. Heh. Zoko'nun sahibi, koskocaman Zoko'nun sahibi yemeğin hesabını yapıyor ya. Böyle bir cimri adam mı olur ya? Nereli olduğunu söylemeyeyim, ayıp olur. Mer merhaba. Ama bakın temizlemeye bak bak. Şimdi arkadaşlar şu telefonu da alttan bezle tutayım şöyle. Elim ıslak ya. Ya da şuradan peçete alayım bir tane. He. Şuradan şöyle bir peçeteyi aldım. Evet. Bak size göstereceğim şimdi bak. Şöyle tuttum. Evet. Yani şöyle tutayım. He, oynattım biraz ama hakkınızı helal. Evet. Gördünüz değil mi? Bu sarımsak. Bunun gibi ben on tane temizledim. Allah razı olsun. Bacım bana getirmiş. Bak bu da temizlenmiş. Bak. Şimdi bunu böyle bir leğen alıyorsunuz. Koyuyorsunuz. Bak. Gördünüz mü? Bakın. Kendiliğinden zaten soyulmuş artık. Bak. Görüyor musunuz? Bakın. Suya koy. Arka tarafından şöyle tuttuğun zaman mesela bakın şöyle. Şöyle bak şuradan. Şöyle bak şuradan bastırdığın zaman gidiyor. Hop çıktı. Şöyle. Dur, bu, bu çıkmadı şansınıza ya. Ha, çıktı çıktı. Evet bak şimdi bak, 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 bak çıktı. Heh. Böyle çıkıyor. Ha, çıktı ve buraya bıraktım. Heh. Kabukları da buraya attım. Suyun içinde kalsın böyle. iki saat. Bak bunu böyle ovalayın. İki elinizden böyle ovalayın arkadaşlar. Gördünüz mü? Bak ben karıştırıyorum kevgir gibi şeyle. Onu ya sarımsakla nefret ederdim ya. Zavallı rahmetli eşime bunu temizleyemedim ya. Çok severdi. Yemeklere sarımsak koyardı sağ olsun. Baksana ya işkembeye yaparken zavallıcık. Arkadaş ya kolayı varmış bunun ya. Ha, bu Melek bacım bana diyor ki kavanoza koy salla. Gerek yok ya. Koy suyun içine. İki saat kalsın. Hop onu tık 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 temizle bak. Ha. Pırıl pırıl. On numara Kastamonu sarımsağı. Taşköprü sarımsağı. Taşköprü. Gördünüz mü? Taşköprü sarımsağı bu. Bak temizlenmiş şeyler de burada.
Önce başlarını, o saplarını kesin. Böyle bir sert bir şeyle şu kavanozun arkasıyla küt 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 ezin. Suyun içine atın. O kök olan kısmını çöpe atın böyle. iki saat bekle. Ondan sonra yarım saatte bir ovala ovala. Belki de yani kendi kendine soyulmuş olacak. Vallahi diyorum ya. Biraz elimde sarımsak kokuyor ama koksun, ben çok seviyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Suya koyun, ovalayın böyle. Heh. Ovalayın. Heh, böyle ovalayın. Zaten kendiliğinden çıkmış zaten. Bak. Görüyor musun? Bak bak kabuklara bak bak. Şeyin üzerindeki kabukları gördünüz mü? Vurdun mu gidiyor bak. Heh. Bak gördün mü? Heh. Bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Heh. Şöyle görün. Heh. Böyle temizledim. İşte temizlenmiş böyle temizleniyor. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinizi seviyorum. Bol bol sarımsak yiyin. Sarımsak demek antibiyotik demek arkadaşlar. Özellikle kemik suyuna koyun, çorbalara koyun, yemeklere koyun, bol bol turşulara koyun. Ben özellikle sarımsak turşusu yaptım ya. Vallahi billahi bak. Şuralar benim şu sağ tarafa bir yere yaptım. Turşularım dolu bak. Dolabımı göstereceğim size şimdi. Bak dolabım turşu dolu. Vallahi. Şu ışığı da yakayım ki görün. Bak görüyor musunuz? Bak turşu. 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 Turşu bitmiş. Şu üzüm koruk suyu bu. Şu da koruk suyu. Kardeşime sıktım. Bak sirkelerim, limonlarım, elma sirkelerim burada. Gördünüz mü? Bak al turşu. Arkası turşu. Görüyor musunuz? Hep turşu, turşu, turşu. Bunun da arkası turşu. Bak görüyor musunuz? Bak içeride görmüşsünüzdür. Turşu, turşu, turşu. On numara turşu. Benim üzerime turşu yapan yok, bulunmaz. Havuç turşusu arkadaşlar Alzheimer'ı önlüyor. Bak havuç turşusu Alzheimer'ı önlüyor. Bak bu acı biber turşusu sıcak suyla yapılmış. Hem salatalık hem şey var. Hemen beş dakikada Beşiktaş oluyor arkadaşlar. Yine sarımsak olayına geçelim. Ben şu ışığı da kapatalım. Şöyle evet. Gördüğünüz gibi sarımsak, sarımsak, sarımsak. Vallahi kaç kilo? Bir beş kilo aldım. Bir dört kilo aldım. Bir üç kilo aldım. altı kilo da Denizli'den gelecek Allah kısmet ederse. Bir kardeşim var Mustafa diye. O da şeyde Durağanlı. Allah kısmet o da getirecek. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Böyle tariflerime devam edeceğim. Allah herkese huzur ve sağlık versin. Bütün ölmüşlerimizin mekanları cennet olsun. Akrabalarıma, eşlerime, dostlarıma selamlar. Buradan da artık YouTube kanalından da selam gönderebiliyorum. Selam göndermek isteyen varsa dükkanıma gelsin. Selam göndersin. Şu anda benim bin iki yüz bin üç yüz tane videom oldu. Ama altı yüz bin izleyicim var ama ünlü olamadım maalesef. bin iki yüz tane takipçim var. Allah onlardan razı olsun. Haklarını helal etsinler. Herkese Allah huzur ve sağlık versin inşallah. Amin.